Arkadaşlar, hepinize merhabalar. <clears throat> Firebase derslerimizin bugün dördüncüsünü gerçekleştireceğiz. En son derste veri tabanımıza veri yazmıştık. Bir class olarak, e, class yapısı olarak veri tabanımıza kaydetmiştik. Şimdi ise bunun tersi işlemini gerçekleştireceğiz. Veri tabanımıza kay kayıt olunmuş verileri nasıl çekeceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar, ilk etapta bir listen, yani bir listener tanımlamamız gerekiyor. Listener Türkçesi tam olarak dinleyici e, des, e, diyebiliriz aslında. Bir dinleyici tanımlamamız gerekiyor. Bu dinleyici aslında bizim e, referans ettiğimiz yeri ne yapacak? E, dinleyecek. Bu e, listener sınıfı içinde on data change denilen bir <clears throat> event var. Bu event ise her veri değişiminde tetiklenecek ve böylelikle ne olacak? Anlık değişimleri hemen bize aktarmış olacak. Yani aslında veri tabanını sürekli her an okumuyor. Bu on data change e, denilen e, e, olay, metot. Bu metot e, veri tabanında herhangi bir değişiklik olduğu zaman, yani e, tabii ki referans ettiğiniz noktada, referans ettiğiniz e, düğümde, düğüm ve çocuklarında herhangi bir değişim olduğu zaman bu metot hemen çalışıyor ve dolayısıyla gerçek zamanlı olarak bir e, ne yapmış oluyor? Bağlantı sağlamış oluyor. Şimdi geçen derste yaptıklarımızı hatırlarsanız eğer e, bir tane butona tıklı e, bir butonumuz vardı ve bu butonun olayında da biz de e, veri tabanımıza şu kelimeyi ekliyordum. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman e, şimdi ise veri tabanına bu kayıtlı olan verileri çekeceğiz. Şimdi dediğim gibi öncelikle ben e, yine bu e, Google'ın dokümanlarını Türkçeleştirmeye çalıştım. Ben şimdi size kısacası bunları özet geçeceğim. Dediğimiz gibi arkadaşlar, öncelikle bir bizim bir listener'ımız var. Bu listener'ımızın içine, yani aslında e, bir referans ettiğimiz noktayı bu listener sürekli dinliyor. Ve dinlediği zaman oradaki verileri çekiyor. Verileri çektiği daha sonra aynı zamanda ya da birkaç saniye sonra tekrar yeni veri eklendiği zaman bu içindeki on, on data change e, metodu tetikleniyor ve tekrar okumaya devam ediyor. Yani kısacası o yolun içindeki tüm değişiklikleri okuyup dinliyor. Biz de bu yöntemi gerçekleştireceğiz. Ee, dikkat edin, şurada önemli bir not yazıyor. On data change yöntemi çocuklardaki değişiklikler de dahil olmak üzere verilen verileri belirtilen e, veri tabanı referansına her değişikliğinde çağırır. Yani siz mesela e, Sallıyorum ki kullanıcılarınız var. Bir veri tabanı oluşuyor. Bu kullanıcıların adı altında işte gruplar var, dersler var, sınıflar var. Bir sürü tablolar şeklinde, yani e, dallanmalar şeklinde giden bir yapı var. Siz kullanıcıları referans ettiğinizde o kullanıcıların altındaki herhangi bir değişiklikte on data change ne yapacak? Hemen uyarılacaktır. Dolayısıyla e, burada tasarım yaparken, yani daha doğrusu kodlama yaparken e, referans noktanızın root'un olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü root bizim veri tabanımızdaki en baştaki kök oluyor. En baştaki kök ne demektir? Aslında en baştaki köke e, referans ettiğiniz zaman o kökün e, herhangi bir altı ne demektir? Tüm veri tabanı demektir. Yani veri tabanındaki herhangi bir değişiklikte sizin sürekli şu metodunuz e, çalışacaktır. Ve bu da performans kaybına, hatta e, uygulamanızın daha da yavaşlamasına neden olabilir. Mesela bazı uygulamalara bakarsınız. E, sallıyorum ki sürekli internete bağlı uygulama. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. E, WhatsApp tarzı bir chatleşme programı, bir sürü programlar var biliyorsunuz, bununla ilgili uygulamalar var. Bu uygulamalarda mesela bazı uygulamalarda e, sü- bu uygulamalar sürekli internete bağlı, bazıları ise bazıları ise hani mesaj gelmediği anda bile sizin verinizi e, yani özellikle mobil veri kullanan için sürekli bir veri tüketimi söz konusu olur. Orada aslında dikkat edilmemesi gereken hususlardan biri de bu. Yani muhtemelen e, onu yazan insanlar ne yapmışlardır? E, sürekli olarak e, yani en kök düğüme mi artık ne e, yapsa referans etmişler ve sürekli aslında veri çekiyor. Halbuki yapılması gereken nedir? Mesaj geldiği zaman, yani yeni bir mesaj geldiği zaman uyarılmasıdır. Onda ne yapacaksınız? O zaman yeni bir mesaj, yani yeni gelen mesajı referans etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yeni bir mesaj gelmediği sürece e, bu metodun çalışmasına gerek yoktur. Fazladan veri kaybına ve sürekli arka planda uygulamanın çalışmasına neden olur. Böyle burada küçük bir önemli bir uyarıydı. Bu uyarıyı yaptıktan sonra biz de hemen e, şeylere geçeceğiz. E, kodlamaya geçeceğiz. Burada dediğimiz gibi bir listener tanımlamamız lazım. Value event listener deniyor. Yani değerleri e, dinle, e, dinle demektir. Burada gördüğünüz gibi bir listener tanımlanıyor. Bu listener'ın içinde işte dediğimiz gibi on data change e, metodu çalışıyor. E, bu metot metodun değişkenler arasında data snapshot adında bir değişken var. İşte e, bizim e, veri tabanımızda olan değişiklikte gelen veriler aslında bu e, data snap, snapshot denilen, yani ne demek, anlık veri. Hemen gerçekleşen veri aslında kelime anlamı. Bunun içinde saklanıyor. Dolayısıyla biz e, bu e, gelen bu değişkenin e, get value metodunu kullanarak get value metodunu kullanarak ne yapacağız? Oluşturduğumuz bizim e, şey yaptığımız, tanımladığımız e, nesnenin içine bu değerleri gelip koyacağız. Ne demek istediğimi şimdi daha net anlayacaksınız. Dediğimiz gibi geçen hafta, geçen derste e, veri eklemeyi yapmıştık. Bununla ilgili şeyler yapmıştık, kodlar yapmıştık. Şimdi ben tasarım kısmında bir buton daha ekledim ve bu butonun adını da listele dedim. Hatırlarsanız ilk derste bir butonumuz vardı. B T'ydi ismi ve B T'ye tıklandığı zaman e, şunu veri tabanımıza kaydediyordum. Write, use, write new user e, fonksiyonunu kullanarak. Şimdi yine e, aynı şekilde bir buton tanımladık ve bu butonun eventine artık e, veri eklemeyi e, işlemini, veri çekmeyi yapacağız. Tabii ne dedik biz arkadaşlar? Öncelikle bir referans kullanmamız gerekiyor. Bu referans nedir? Yani çekeceğimiz yerin, veri tabanında çekeceğimiz yerin aslında şey e, hani nereden e, çekmemiz gerekiyor? Şurada mesela geçen derste myref adında bir referans tanımlamıştık. Biz yeni bir referans oluşturalım. Ne diyelim? Database referans. Bu da oku olsun, eşittir. Nereden okuyacak? Database'imizden okuyacak arkadaşlar. Get instance, yani örnekleri getir nokta referans da getir nokta. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir child çıkıyor. Şimdi biz veri tabanımızı açtığımız zaman, şöyle bir veri tabanımızı açarsak eğer, gördüğünüz gibi bir, biz şunları çekmek istiyoruz. Artık user dedik. User yani veri tabanımızın altındaki çocuk olan user'ın, onun da altındaki kırk üç elli üç dört yüz elli üç nolu, e, nolu çocuğun da altındakilerini çekeceğiz. O zaman ne diyeceğiz? Users diyeceğiz. Hatta şunu ben kopyalayayım. Şu numarayı kopyalayayım. Child, bakın e, üzerine geldiğimiz zaman bir string e, değişkeni istiyor. Dolayısıyla bizim değişkenimizin adı neydi? Hemen burada bakıyoruz. Users. Evet, users'ın users nokta users'ın altındaki, yine altındaki çocuktan da neyi çekmemizi istiyorum? Gördüğünüz gibi kırk üç elli üç dört yüz elli üç numaralı e, çocuğun altındaki yaprakları, artık düğümleri getir anlamı geliyor. Yani artık biz şuraya kadar şuraya kadar okuma gerçekleştireceğim. Şunun altındakiler zaten bize otomatik olarak gelecek. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ee, bir tane listener oluşturmamız gerekiyor. Listener ne, ne diyorduk biz buna? Burada değişken olarak zaten bize anlatıyor nasıl oluşturduğunu. Türkçe P D F'leri zaten açıkladım. Onları da aynı zamanda hatırlatayım arkadaşlar. Ee, videonun açıklamalar kısmında benim şurada Türkçe olarak oluşturduğum P D F'e e, ulaşabilirsiniz. Linkine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'taki grubumuz, yeni bir grup oluşturduk. Oraya da katılabilir. Firebase ile ilgili bilgiler paylaşabilir ya da merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar, dediğimiz gibi ne oluşturmamız lazım? Bir tane listener oluşturmamız lazım. Bir tane dinleyici oluşturmamız lazım. Hemen oluşturalım biz de. Ne diyoruz? Evet, neyin içinde oluşturacağız? Tabii ki e, butonumuzun içine oluşturacağız. Listele butonumuzun içine. Value event listener diyelim. Ne, de, ne diyelim buna? Dinle diyelim ismine. Eşittir new value listener dediğiniz zaman hemen size otomatik metotları oluşturuyor. Dikkat edin, iki tane metot oluştu. Bunlardan biri on data change, diğeri ise on change. Yani bu on change dediği kısmı eğer herhangi bir hatayla karşılaşırsak yapılması gerekenleri burada yazacağız. Mesela burada bir e, toast mesajı yayınlayabilirsiniz ekranda, işte e, bağlantı hatası ya da kendiniz onu belirleyebilirsiniz. Veyahut da şurada gördüğünüz gibi e, yazmamız gereken, yani e, veri değiştiği zaman, veriyi okuduğumuz zaman neler olacağını e, bu bunu on data change'in içine yazacağız. Şimdi hatırlarsanız bizim user adında bir sınıfımız vardı. Şurada geçen derste oluşturduğumuz user adında bir sınıf vardı. User adında sınıfın içinde I D'si, e, adı ve e, mail numarası vardı. Hemen isterseniz anlatayım. Gördüğünüz gibi username ve mail numarası vardı. İşte bu iki değişkeni biz değişken gibi bir tane şey oluşturuyoruz. Nesne türetiyoruz. Bu nesneye de mesela ne diyeyim? K diyeyim. Eşittir new users. Evet, gördüğünüz gibi nesnemizi oluşturduk. Yani bu şu anda herhangi bir şekilde bildiğimiz bir Java kodu. Bir tane nesne türettik. K adında bir nesne türettik. Şimdi K eşittir diyorum arkadaşlar. Yani aslında dinlediğim verileri şu yeni oluşturduğum nesnenin içinde tutacağım. Dolayısıyla ben e, veri tabanında okuduğum veriyi aslında K'da tutacağım. K'nın içinde istediğim şekilde çekebilirim, istediğim şekilde, istediğim yerde kullanabilirim. Nasıl yapacağız bunu? Data snapshot. Gördüğünüz gibi şuradaki değişken, şuradaki değişkenin içine geliyor aslında bu. Data snapshot diyoruz. Ne diyeceğiz? Get value diyeceğiz. Değerleri getir diyeceğiz. Nasıl getireceğiz değerleri arkadaşlar? User nokta class. Bu yapıda bize getir diyoruz. Şuradaki S'yi unuttuk. Evet, gördüğünüz gibi artık data snapshot'ın içine, data snapshot'ın içine yüklenen verilerimizi artık alıyoruz, K'ya atıyoruz. Artık K'da duruyor. Gördüğünüz gibi yapı olarak da user class'ı, user class'ı şeklinde al buraya at dedik. Çünkü bizim oluşturduğumuz K'da bir user class'ından oluşturulan bir nesne. Şimdi ne yapacağız biz arkadaşlar? Bunu ekrana yazdıralım. Ne yapalım? Şurada mesela ben text view var. Bir text view vardı zaten. Onun içine bu değerleri yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? T V eşittir T V pardon nokta set text. Neyini oluşturacağız? Şimdi bizim K, K'mızın içindeydi zaten bunlar. K nokta ne olsun? Username, e, Artı diyelim. Bir boşluk olsun. Bir daha artı diyelim. Pardon. İki boşluk yaptık. Artı ne olsun? K nokta e, e-mailini bize getirsin. Zaten bunlar string türünde olduğu için herhangi bir format değişikliği yapmamıza gerek yok. Şu anda aslında on data change dediğimiz olay gerçekleşmiş oldu. Bizim snapshot'ın içindeki verileri aldık. Yeni oluşturduğumuz nesnenin içine yükledik. Şimdi tabii bunu yükledik de bu data snapshot'ın içine gelen veriler nereden gelecek? Nereden gelecek? Tabii ki arkadaşlar ee, nereden gelecek? Oluşturduğumuz, referans ettiğimiz yerden gelecek arkadaşlar. Referans ettiğimiz yerden gelecek. Bizim buradaki referansımız neydi arkadaşlar? Okuydu. Bunun e, evet şurada ne diyoruz? Oku add value listener diyoruz. Yani şu e, şeyi çağırıyoruz arkadaşlar. Nedir? Ekle diyorsun. Neleri ekle? E, veri, okuduğumuz verileri ekle. Şurada size bunu bahsedeyim. My post, yani bu adamın bu örnekte oluşturduğu referans bu. Şu değer, pardon. Daha geri gelelim. Şu değerleri oku. Ne ile okuyorsun? Aslında post listener. Yani bizim dinleyici oluşturduğumuz listener'ın ne yapıyoruz? Şunun referansının içine yazıyoruz. Yani bu referansla buraya bu verileri getir. Neydi bizim referansımız? Dinle. Şimdi özet geçersek yaptıklarımızı arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir referans oluşturduk. Bu oluşturduğumuz referans database'imizi refer edecek. Daha sonra oradaki örnekleri getirecek. Bu örneklerden referansını getiriyor. Neyi getiriyor? Onun çocuğunu getiriyor. Yani veri tabanımızdaki çocuk çocuğu users olanları getir. Users'ın da çocukları arasından kırk beş, elli üç, dört yüz elli üç olanları getir diyoruz. Daha sonra bu getirdikten sonra artık bu getirdiği değerleri biz ne söylemiştik arkadaşlar? Referans ettiği e, düğümün altındaki çocuklar otomatik olarak zaten gelir. Onlara ulaşma hakkı vermişsinizdir. Çünkü biz e, şu e, düğüme kadar e, izin vermişsek alttaki çocuklar zaten bize gelecektir. Dolayısıyla snapshot'ın içine artık bu değerler gelecek. Bu snapshot'ın içine değerler nasıl geliyor? Oku. Bu referans numarasıyla diyoruz arkadaşlar. Bu referans numarasıyla e, listener'ımızdaki e, listener'a verileri getir diyoruz. Dolayısıyla artık snapshot'ın içine bu veriler yüklenecek ve snapshot'ın içine gelen bu verileri de benim oluşturduğum nesneye yüklüyorum ve ben artık K nesnesi içinde e, username ve e-mail'e ulaştığım için bunları da ekrana yazıyorum. Bakalım şurada bir hata mı var? Evet. Bir çalıştırmayı deneyelim. Bakalım bir hatayla karşılaşacak mıyız? Şunu durduralım önce. Şimdi çalıştıralım.
Bakalım ee, olay gerçekleşecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayar mühendisi webders at gmail nokta com'u gördüğünüz gibi çekti. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Şunu tekrar durdurayım. Bir tane daha veri ekleyeyim. Evet. Veri eklememiz neredeydi bizim? Evet. Şunu, şunları değiştirmeyeyim. Şunu değiştireyim. Bakalım şimdi nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Öncelikle birinci butonumuza basıp bunu veri tabanımıza kaydedeceğiz. Daha sonra onları tekrar çekmeye çalışacağız. Evet, şu butona tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yeni verilerimiz buraya eklendi. Ee, biz bunların yeni bir şeyin içine eklemedik çünkü yani yeni bir numarayla ekleseydik bu bunun altına gelecekti. Bunun altına eklediğimiz için otomatikman bunlar güncelleşmiş oluyor. Gördüğünüz gibi aynı zamanda güncelleştirme işlemini de nasıl yaptığımızı gördük. Mesela şu numarayı değiştirelim. Dikkat edin. Şunun altına mesela bir dokuz daha ekleyelim. Şimdi çalıştıralım. Sonra bir dokuz. Bu sefer yeni bir user oluşturacak. Çünkü biz zaten e, aynı I D'yi kullandığımız için o I D'nin altındaki numaraları güncellemiş oldu. Şimdi ne yaptık? Farklı bir I D ile bakalım. Gördüğünüz gibi farklı bir I D ile ne oldu arkadaşlar? Bunlar geldi. Şimdi biz mesela şunu çekmiştik zaten, şunu çekelim. Şimdi kafanıza karışan şurada var. E şimdi biz e, mesela şu kullanıcıların bilgisini çekmek istiyorsak her zaman şu I D'leri ezber mi bilmemiz? Hayır, biz bunları elle girdiğimiz için zaten bu şekilde uğraşıyoruz. Otomatik bizim e, Google'un sunduğu, e, kendisinin oluşturduğu key'lerle yaptığımız zaman zaten bunlarla oluşmayacağız. Onu da ileriki derslerde göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi ne yapalım? Evet, gördüğünüz gibi artık şunun da sonuna bir dokuz ekleyeyim. Şunu durdurayım. Çalıştırayım. Şimdi gördüğünüz zaman bu sefer ne olacak? Ee, diğer verilerimizi getirmiş olacak bizlere.
Yani artık şunları çekmiş olacağız. Neden? Çünkü referansımızı değiştirdik. Önceki referansımız şunu refere ediyordu. Yani şuraya kadar geliyorduk. Bunu bunu çek diyorduk. Dolayısıyla buraya kadar gelmek ne demek? Şunun çocuklarını bize e, bizim ulaşma hakkını vermesi demektir. Şimdi nedir? Şunu refere ediyorum. Dolayısıyla şunlara ulaşmış olacağım. Bakalım. Gerçekten de öyle mi olacak? Evet, görüyorsunuz bilgisayar bilimleri e, web ders at gmail nokta com. Arkadaşlar bu derste bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kafanıza takılan bir soru olursa yorum veyahut da Facebook'taki grubumuza e, girebilirsiniz. Yeni kurduk bu grubu. Faydalı olacağını düşünüyorum. E, açıklamalar kısmında da şu Türkçe P D F'leri blogda paylaşıyorum. Oradan da takip etmelisiniz. Şimdi ilk defa çalışacak olanlar İngilizce çalışmak biraz sıkıntılı olabilir. Şurada gayet bunların e, translate edilmiş şekli. Siz de translate edebilirsiniz zaten. Gayet güzel translate ediyor. Buradan yapabilirsiniz. Yalnız şurada yapmış olduğu örneklerin ben biraz daha farklısını yaptım. Örnek verirsek eğer. Mesela şurada e, şunu mesela Java kodunu şuraya tıklayıp tüm e, Java kodunu size gösterebiliyor. Mesela burada kafanızı karışan, karıştıran durumlar olabilir. Mesela ben burada e, yeni bir database sınıfından yeni bir nesne türettiğim zaman ya da bir yeni bir referans türettiğim zaman gördüğünüz gibi şöyle bir türetme var. Sadece myPost isim veriyor ve daha sonra böyle bir e, şey yapıyor. Initialize database, yani bir database e, referansı oluşturuyor. Ama bunu nasıl yapıyor? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli kütüphaneler var. Quick Start Database Model denilen sınıfları kullandığınız zaman otomatik olarak benim yaptığım gibi şu şekilde e, hani File Database, Database yazmanıza gerek yok. Sadece şunu yazaraktan da oluşturabiliyorsunuz. Ama ben bu şekilde kullanmayı daha çok sevdiğim için, daha da kolay geldiği için size de böyle tavsiye ediyorum. Çünkü bu sefer kafam karışmıyor. En azından şu database ne database'in neyin nesnesi bu? File Database nesnesi sınıfından oluşturduğum bir nesne olarak görebiliyorum. Daha da akılda kalıyor. Size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Dolayısıyla ben kodları bu şekilde yazıyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.